Evet. Arkadaşlar uzun zamandan sonra ilk yumurtayı aldık. Tavuklarımız başladı. Narlarımız böyle çiçek açtı. Malta erikleri de bayağı bir olgunlaştı. Yasemin de bayağı böyle bir çiçeklerini açtı. Ortancalarımız da öyle. Toprağı kötü galiba. Her gün suluyorum hemen hemen ama ortanca soluyor. Deve tabanımız da çok güzel böyle yaprak açtı. Tavuklar girdi. Arkadaşlar şu kümesin şu arada bir yer vardı. Kedi oradan girip oraya yavrulamış. Ya da yavrularını taşımış. Kümeste öyle bir şey var bakın. Bunlar biraz, şunu açayım da. Bunlar biraz çiçek açmış böyle. Buralarda da var. Böyle zakum da açmış aradan. Diğer zakum da çok güzel açtı. Bakın. Ortancalarıma çok güzel. Limonlarda da var ama tek tük. Böyle düşürüyor bazı. Hepsini tutmuyor arkadaşlar. 10 tane falan olur anca. Dün bahçeyi komple toparladım arkadaşlar böyle. Her tarafını. Buraya da yeni komşular taşınıyor inşallah. İyi insanlardır. Bakın Malta eriğim çok güzel oldu. Nar çiçeklerini göstereyim size böyle. Çok güzel. Mandalinamızda bir tane bile çiçek kalmadı arkadaşlar. Ne olduysa. Burada mandalina olmuyor ne yazıksa. Böyle bir çiçekleri giyindirdim. Böyle. Kalmamış. Böyle. Üstlerde kalmadı. Bunlar da böyle. Bu mavişimiz de çok güzel oldu. Bu defne de çok güzel oldu. Şimdi bahçenin diğer tarafını çekemiyorum arkadaşlar. Bu insanlar var. Öyle kısa bir video çekeceğim sizin için. Bakın sakumu büyüteyim mi? Çok güzel yukarılardan açtı. Böyle. Şöyle Malta eriği de çok güzel görsel oldu.
Bazıları bu sene böyle dolu mu vurdu arkadaşlar? Bakın böyle yaralı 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 oldu bakın. Böyle. Bizim bahçemiz evlerin arasında kalıyor. Orada bizim şeyimiz var böyle tam güneş görmüyor. Tam böyle şu bina olmasa burası bayağı bir güneş görür. Daha güzel olur.